Galatasaray, Liverpool galibiyetinin ardından Bodo/Glimt karşısında da galibiyet arıyor. Şampiyonlar Ligi'nin 3. haftasında evinde Norveç ekibini mağlup etmek isteyen Sarı Kırmızılıların arkasında büyük bir desteği var. Hazırlıklar başladı, Galatasaray evinde yapılacak maç için taraftarına güveniyor. Liverpool'a cehennemi yaşatan taraftar Bodo/Glimt için de hazırlıklara başladı. Galatasaray Bodo/Glimt maçında koreografi yapılması bekleniyor. Aynı zamanda taraftarın yoğun coşkulu tezahürat ile rakip takımın dikkatini dağıtması amaçlanıyor. Galatasaray BODO, GLİMT maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? 22 Ekim Çarşamba günü RAMS Park'taki müsabaka saat 19.45'te başlayacak. Karşılaşmayı İngiliz hakem Michael Oliver yönetecek. Oliver'ın yardımcılıklarını Stuart Burt ve James Mainwaring yapacak. Galatasaray Bodo Glimt maçı TRT 1'den canlı olarak yayınlanacak.